Merhaba arkadaşlar, bugün kereviz salatası tarifi paylaşıyorum. Malzemelerimiz bir tane kereviz, bir tane elma, bir kase yoğurt, küçük bir kase ceviz içi, bir diş sarımsak. Öncelikle kerevizimi ve elmamı rendeliyorum. Elma ile kerevizi rendeledim. Kabıma alıyorum. Ve bir diş sarımsak rendeliyoruz. Şöyle. Ve tuz ilave ediyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar karıştırıyoruz. Şöyle irice cevizler doğruyorum bir bıçak yardımıyla. Arkadaşlar süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Ben bugün normal yoğurt kullandım. Süzme yoğurdunuzu kendiniz de yapabilirsiniz. Evdeki yoğurdunuzu temiz bir ince tülbentle süzdürebilirsiniz. Benim vaktim yoktu süzdürmeye. Ben dereotu katmak istiyorum. Taze dereotum yoktu. Buzluktan aldım. Şöyle bir miktar katmak istiyorum. Karıştırıyorum dereotunu. Kaseme alıyorum. Üzerine cevizle süslüyorum. Şöyle.
Ve biraz da dereotu serpmek istiyorum. Dereotu çok yakışıyor. Ve kereviz salatamız hazır. Deneyeceklere afiyet olsun.